Şükrü Efendi traktörle çarşıya doğru giderken bizim köyün bir de fakir oğlanı var Yaylı Yahya. O da çarşıya doğru yürüyormuş. Şükrü Efendi yolda Yaylı Yahya'yı görmüş.
Lan ya ya ya. Ne haber lan?
İyi be Şükrü Efendi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de çarşıya gidiyorum.
He, ben de gidiyorum, beni de götürüversene.
Atla traktörü, hadi götüreyim.
Bunlar başlamışlar beraber çarşıya doğru yol almaya. Şükrü Efendi çok şakacı bir insanmış. Yolda bir tane manda pisliği görmüş ha böyle. Altına hemen bir hinlik yapmış.
Lan ya ya ya.
Ne oldu lan Şükrü Efendi?
Bak yolun üstünde manda terslemiş, görüyor musun?
He he, görüyorum.
Bak mis gibi kokusu geldi buraya, bak daha yeni yapmış, bak püfür püfür, bak dumanı da üstünde bak.
He he, yeşil yeşil.
Evet, yeşil yeşil. Sen bu boku yersen,
Boku yerse.
sen bu boku yersen, ha bu traktörü sana veririm lan.
Bu traktörü.
He bunu.
Bu boku yerse bu traktörü bana verecek.
Başka yok zaten lan, bu var işte.
Yaylı Yahya düşünmüş. Bu zamana kadar yediğim haltlar ne ki? Şuncacık boku yesem ne olur demiş. Ve yemeye karar vermiş.
Tamam lan. İyi vereceğim şimdi onu. Ama sözünden dönmek yok he.
Ye lan vereceğim.
Tamam lan.
Yaylı Yahya başlamış hapur hupur yemeye.
Yiyorum bak he.
Ye lan.